Merhaba değerli izleyenler. İkinci bölümü kapattık. Pazar kurmuştuk, hatırlıyorsunuz. Pazara kurduğumuz malzemelerden satılanları görüyorsunuz şu anda. Üzerimizde yaklaşık beş nokta üç M'ye kadar para var. Bu esnada ben Sword Breaker alma kararı verdim. Çünkü param şu anda buna yetecek. En azından manadan birazcık tasarruf ederiz. Ben ne yapacağımı karar vermedim bu bölümde. Beraber karar vermiş olur. Baylar, bugün günlerden cumartesi. Agartha e, Sıfırdan Asas serisinin üçüncü bölümünü çekmek için oyuna giriş yaptım. Daha doğrusu bilgisayarın başına oturdum. E, pazarda satılanları zaten sizlere gösteriyorumdur. Pazarda iki üç parça itemlerimiz e, satıldı. Edit yaparken de ekstra şu Baby Dragon'lardaki üç beş tane kasabildiğim kadar e, tatlı patates, soğan, işte elma e, gibi, armut gibi şeyler kastık. Şimdi üzerimizde üç buçuk M paramız var. E, iki tane Sword Breaker aldık zaten. Bunları da görmüşsünüzdür. Üzerimizde toplam üç on bir adet e, kadar bir M S var. Bunları ben elli levelden sonra girmek istiyorum. elli levelden sonra dropların daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Genelde herkes yetmişten sonra yetmiş üçten sonra gir der ama ben elli levelden sonra gireceğim. Üzerimde çok zaten e, M S var, şu anlık yeterli olur. B D V'lerden de zaten şu anda kazandıkça bana M S veriyor. Ee, bu on bir M S nereden geldi diye soracak olabilirsiniz. Bunun yaklaşık yarısını biz kastık. Ee, girdiğimiz B D V'lerden de kazandığımızda üzerimizde Monster Stone verdi. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Selamlar baylar. Agartha Sıfırdan Asas serimizin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Evet, ikinci bölümde biliyorsunuz birazcık farm attık ve paramız yaklaşık şu anda beş beş buçuk M e, civarındaydı. Biraz e, denemeler yaptık upgrade'de. O yüzden şu anda biraz paramız azaldı. İki tane Sword Breaker'ımız var şu anda. E, bu bölümde level atlamayı düşünüyorum. Level odaklı ilerleyeceğim. Şimdi e, birinci bölümde size elmanın önemini bahsediyordum. Şimdi gidip beraber bir elma alalım. Kastığımız Maradon'da, Maradon'da çok fazla vakit geçirdik. bin on yedi adet elmamız olmuş. Şuradan üzerimizde yüz adet kadarını alalım. Belki yüz adet fazla bile olabilir. ellisini bırakalım. Bu bizim işimize yaramayacak. Ee, şimdi gidip bu elma görevlerini teslim edelim. Oradan X P'lerimizi alalım ve diğer görevleri yapmak için diğer görevleri üstümüze alalım. Şimdi burada sanırım on adet elma karşılığında bu potlar bizim işimize yarayacak. Şahane oldu. Var mı başka elma görevin? Bakalım. Sanırım burada başka bir elma görevi yok. Tamam, bu varmış. Bunu da verelim. Var mı burada? Yok. Tamamdır. Elma görevlerimizi verdiğimize göre şimdi buradaki görevleri alalım. Tek tek bu görevleri yapalım. S V istiyor arkadaşımız. S V verelim arkadaşımıza. Kaç levelmiş? yetmiş iki level.
Rica ederim deyip diğer görevlerimizi alalım. Sırasıyla bunları yapacağız şimdi. Görevleri üzerimize aldığımıza göre üzerimizde altmış dakikalık da bir geni e, birikmiş. Bu geniyi de bir yerde farm atarken aslında kullanmak istiyorum açıkçası. Eğer boş bulduğum bir slot olursa bu görevleri yaparken mutlaka bu geniyi kullanacağım. Çünkü üzerimizde hala yirmi birinci yıl etkinliklerinden kalan e, perimiz mevcut. Bu periyi değerlendirmek istiyorum açıkçası. Şu görevleri hızlıca bitirelim. Görev itemleri bol bol çıkar umarım. Görevin, görev iteminden bize toplamda e, on tane lazım. <clears throat> Ben göreve başlamadan önce burada kendime not alıyorum. üç Animal Blood, on Silver Fate, üç Skeleton Knight, yedi, üç Rotten Eye, yedi Lark Orb gibi. Siz de ilk sağdaki N P C'den görevleri alıp soldaki N P C'den bakarak kaç adet görev itemleri istiyor bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Ben şu anda sıfırdan serisi kastığım için pazardan çekmek istemiyorum açıkçası. Birazcık keyif alarak ee, devamında kendim düşürerek, zaten hızlı düşüyor, sayısı dört oldu. Düşürerek devam etmek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi son görev itemini de şu şekilde düşürdük.
De la noche en Managua, Nicaragua.
Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú.
Evet, görevleri bitirdik. Şimdi bu görevleri teslim edeceğiz. Ben genelde böyle görevleri topluca teslim etmeyi çok seviyorum. Aranızda benim gibi deli manyak olan insanlar varsa bu şekilde yapıyordur diye düşünüyorum. Buradan kullanacağımız bir şey var mı? Göğüslük kullanmayacağız. At yeri çöpe. Kafalık kullanmayacağız. Kolluk kullanmayacağız. Donluk kullanmayacağız şu anda. Ama bu ikisini de kullanacağız. Şimdi ben bunları direkt siliyorum. Bunlar benim işime yaramıyor bu saatten sonra. Şurada şimdi belli başlı görevlerimizi de teslim edelim. Bu arada kırk sekiz level olduk. Bunları topluca teslim edelim. Yeni görevlerimizi alacağız şimdi. Buradan bir tane Animal Blood çekiyorum. Rotten Eye yok mu? Rotten Eye olmaması üzdü ya. Rotten Eye'in olmaması gerçekten üzdü. Şuraya kırk dokuz, şuraya otuz bir.
You cannot distribute points higher than your level in that skill.
Biz sana bir kanal şakası yaptık abicim.
Açılan birkaç tane görevlerimiz var. Bir onları alalım. Evet, bu slotta bir var. Bu slotta biri olması bizim işimize yaradı. Hızlı bir şekilde bitiririz. Gerçi arkadaşı S K'ye çıkmış. Selamünaleyküm yazalım. Belki buradaysa çıkan itemleri kendisine veririz. Yapacak bir şey yok. Arkadaşı K S atacağız. Görev hızlı bitsin diye. Asas oynuyorsanız bu tarz slotlara böyle tek atmıyorsa eğer K S atmanız birazcık kolay olabiliyor.
Never forget these words. With great power comes great responsibility.
Evet, slota geldik ama slotta dönen bir arkadaşımız var. Bu dönme hızı arkadaşın aşırı fazla. Biz buna K S atabilir miyiz bilmiyorum. Muhtemelen Kosp bu arkadaş.
Abi hani havada ateş ediyorlar ya paintball tabancasıyla.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Şöyle sonuncusunu da tamamladık. Şöyle tohumumuzu atalım. Bu görevimizi de verelim. Tamam, elli level olduk. Bu saatten sonra Belo'ya geçip Belo'daki görevleri yapabiliriz. Şöyle Lardork'u alalım. Skolar, Meganteron. O da yapalım. Görevlerimiz bitti. Şimdi yeni silahlarımızı aldık. Müzik dinlediğim için o sahneyi koyamıyorum. İki tane görevi teslim ettim buraya. Bunu da alalım. Şunun bir tanesini taksam yeterli şimdilik. Diğer ikincisini yapmayacağım. Yapmayı düşünmüyorum. Şimdi buradan Lineate'e geçelim. Lineate'deki görevlerimize başlayalım. Troll set görevleri. Şöyle bir ton atalım. Şimdi Ruan Camp'taki görevlerimizi almak için geldik. Bunları da alalım. Hepsini tek tek yapacağız. Sonra ee, troll set görevlerinize baş troll set görevlerine başlayıp ardından level custom işini bitireceğiz şimdilik.
Adam öldü amına koyayım.
Bu görevleri teslim edelim beraber. Anlık levelimiz şu anda elli bir. yüzde altmış yedi oldu. Bunu da verdik mi? Bu kalan iki görevi de yapayım. Potları da şuraya ayıralım. Bu potlar bizim ileride lazım olacak bizim için. Hango'ya gidelim. Hango'yu keselim.
Bu görevimiz de bitti. Bunu da teslim edelim Round Camp'ta. Sonra troll e, set için görevlerimizi alıp hızlıdan onları da yapacağız. Ver abi küpemi. Ver benim X P'mi. Garuna. Bunları off the record yaparım diye düşünüyorum. Bunları göstermeye gerek yok. Arkadaşlar bu görev de bitti. Ben diğer görevleri verirken konuşmayı unutmuşum. Bunu en azından konuşarak <laughs> vereyim sizlerle beraber. Şimdi troll kafalığımızı da hallettik. Göğüslüğü on iki kullanabiliriz aslında. Diğer görevlere devam edelim. Bu görevler de bitti. Oyunda yapmaktan en keyif aldığım görev bu arada kesinlikle Treant Ancient görevleri. Çünkü hem kolay hem de kesmesi zevkli. Verdikleri X P de muazzam. beş tane atak scroll'u, beş tane defans scroll'u ve on beş milyon X P veriyor. E, adet olarak da az bir kesme adeti var. Bence oyundaki en iyi kesinlikle X P e, görev slotlarından bir tanesi. Şimdi burada ne görevimiz kaldı? Manticore görevimiz kaldı. Bu Manticore görevini yapacağız. Burada Dex'imize de verelim. Burada açıkçası görevimiz kaldı mı? Onları bir kontrol etmek istiyorum. Evet, ben üzerime yeni görevlerimi aldım. Şimdi gidip bu e, görevlerle beraber bunları kesip teslim ettiğimde tekrar sizlere gösteririm. Evet, şimdi biz bu görevleri bitirdik arkadaşlar. Bu görevleri teslim edeceğiz. Şuradan troll set görevlerimizi de yapalım. Level atladık. elli altı level olduk.
Rol setimiz tamamlandı. Bu güzel bir haber. elli altı level olduk güncel. Ben biraz dinleneceğim. Daha sonra tekrardan devam ettiğimde kaydı başlatırım. Aylar hepinize yeni bir günden merhaba. Şimdi biz e, elli altı leveldik en son. Dinlenmek için birazcık vakit ayırmıştım kendime. Ardından ben e, level görevlerine devam ettim. Çarımızı altmış level yaptık bu esnada. Videoda e, aslında kaydını almıştım ama o sırada sanırım O B S'ten kayıt aldığım için bir sorun yaşadım. Expert açılmıştı. Expert'i gösteremedim sizlere. Şu şekilde göstereyim. Ee, onun bende ekran görüntüsü var. Kayıt esnasında buraya gelip e, ezik bow alıp elime bunları mümkün mertebe yapmak istiyorum. Zaten size de söylemiştim. Videoda da göreceksiniz o öldüğüm kısmı. E, bu expert'i o öl- ölümümden önce açmıştım. E, bunları belirteyim. Eksiklik olmasın arada. E, şimdi üzerimizde yaklaşık bakalım. E, üç, on, on beş tane Monster Stone'umuz var.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Bu on beş tane Monster Stone'a ben girmek istiyorum. Bir tane de klana girdik sağ olsun arkadaşlar, e, klan davet attı bizlere. Öylesine takılıyoruz şu anda ezik ezik. Bilginiz olsun. Herhangi bir bağlantım yok klanla. Onun dışında e, arada bir boşluk olmaması adına yenilemek istiyorum. Bazı sahneleri koymuyorum. Çünkü bazı sahneler bana da sıkıcı geliyor. İzlerken siz de sıkılırsınız diye koymak istemiyorum bu sahneleri. Ee, şimdi ben bu Monster Stone'lara gireyim. Bu Monster Stone'ları bitireyim. Çarı muhtemelen altmış üç altmış dört levelde bırakırız diye düşünüyorum. Manamız kalmadı. Potumuz var yine ama manada bir problemimiz var. Güncel şu anda ne kadar paramız var? Bir beraber bakalım bankaya gidip. iki buçuk M'ye kadar koymuş olmam lazım. Aynen. iki buçuk M'ye kadar bir para koydum bankaya. Biraz paraya ihtiyacımız var. Yani farm atmamız gerekiyor. Ee, işin iyi kısmı şu. Artık B D V'lere girdiğimiz zaman B D V'lerden bu saatten sonra kırmızı kutu alacağız. Ee, kırmızı kutu demek yaklaşık bir buçuk M ya da bir nokta sekiz M kadar bize ek getiri sağlayacak. Tabii kazanabilirsek. Onun dışında ben bu Monster Stone'lara giriyorum. Üzerimizde X P kağıdı da var. Basalım. Bastık. Ee, birazcık elma, soğan, patates, armut da toplamıştım ben.
Doğada bulunan dört element. Ateş, su, toprak, tahta. Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı gitti?
Şöyle bir girelim. Bunları kestirecektim bana. Abi var mı R P R'mizle alakalı bir şeyimiz? Yok. Sıkıntı yok. Biz bunları keselim hemen. Açılsana.
Ya bıraksana.
İlki boş.
Şöyle iki. Bu da boş. Şu şekilde de üç. Baylar, şimdi elimizdeki silahın bir tık yetersiz olduğunu gördüm. M S'ler, M S'leri dönerken. O yüzden buradan Kardinal'daki Kardinal M D'sini yapacağız. Bu en azından biraz daha A P olarak yüksek, seksen bir atak. Ardından altmış e, Master'ımızı açmamız gerekiyor. Char şu an damage vuramıyor çünkü moblara. E, ben bunları hızlıca yapayım. M S'leri zaten daha sonra devam ederiz. Arkadaşlar biz görevi tamamladık. Şimdi bu e, Kardinal M D'sini alacağız. Bir de yirmi beş milyon X P aldık. Bunları takalım. Bunlarla artık işimiz yok. İşimiz kalmadı. Şuradan Kardinal Javel'leri de verelim. Kaç K? elli K. İş görür. Yapacak bir şey yok. Kardinal M D'lerimizi aldık. Şimdi Master Skill'imizi açmak için bu görevi üstümüze alalım. Bunlardan çıkartmamız gerekiyor. Tek tek uğraşıp çıkartalım. En sonunda göstereceğim zaten sizlere. Arkadaşlar biz çıkartmamız gereken bütün malzemeleri çıkarttık. Şu şekilde. Master'ımızı açalım artık. Skill bar da sıfırlandı. Oldu sıfırlanması. E, skill barımızı dizelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Ee, bu videoluk bu kadarlık olsun. Daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Bu video birazcık e, level odaklı bir video oldu. E, B D B sahnelerini bir seri haline getirip onları tek bir parçada e, paylaşmak istiyorum. O yüzden B D B sahnelerini koymadım. Bilginiz olsun. Ha, ama yorumlarda belirtirseniz ekstra video olarak koyabilirim, düzenleyebilirim daha sonradan. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.